Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 5 Aralık ilgili olacak. 5 Aralık'ta ne var? Tabii ki dolunay var. Onunla ilgili tarot açılımı yapıyorum. Bakalım bu dolunay Balık burcu üzerine nasıl bir etki yaratacak? Ve bu dolunay arkadaşlar kışın ilk dolunayı ve soğuk dolunay adı verilir. Ve 6 gün etkisi olacak, enerjisi olacak. 5 Aralık'ta 3 gün önce, 5 Aralık 3 gün sonra. Ve dolunay biliyorsunuz tamamlama, bırakma, açığa kavuşturma enerji. Ve bu dolunay sizin 4. evden gerçekleşiyor arkadaşlar. 4. ev, yaşadığınız ev, aile ilgili ilişkiler. Ne demek bu hafta bu dolunayla belki bir ev alakalı meseleleri açığa kavuşturabilirsiniz. Mesela kiranız bitti, kira sözleşmenizi imzalamanız gerekebilir. Kirada oturuyorsunuz. Ya da kira zammınız gelecek, böyle bir şey güncelleme olabilir. Ya da dolunayla taşınmalar da olabilir. Mesela taşınmaya karar vereceksiniz. Belki ev aramaya, yeni bir ev aramaya başlayacaksınız. Ya da kendiniz ev alakalı bir durumlar olabilir. Ne demek? Ev alacaksınız, satacaksınız. Böyle mal mülkülü balıkların konular, meseleler gündemde olabilir. Ya da anne babayla ilişkiler. Dolunay bak ay enerji, anne enerji, dişil enerji ve dördüncü ev anne, daha çok anne enerjisi. 8. 9. baba unuttum. 10. ev baba herhalde. Anne ilgili bazı meseleleri, anne ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Dördüncü ev. Ve burada dördüncü ev ayrıca arkadaşlar duyguları, bu dolunay sizin üzerine duygular üzerine etkisi olacak. Burada görünüyor. Bazı şeyler açığa kavuşturacaksınız dediğim gibi. Bir değişim, duygu değişime gideceksiniz. Evet, şimdi bakalım kartlarımız bu konu dolunay ilgili neler söyleyecek balıklar senin için. Evet, burada görünüyor ki birazcık üzerine biraz duygusal bir yıpranma olabilir. Nasıl duygular, nasıl bir şey, kimseye güvenemezsin. Bak, böyle bir güvensizlik duygusu çok fazla olur. Kendi güvende hissedemezsiniz, insanlara güvenemezsiniz. Dünya kartısı. Burada görünüyor ki bu dünya kartısı tamamlama enerji. Dediğim gibi bu özellikle duygusal yorgunluk üzerine geliyor bak. Üzerine bu dolunayla beraber duygusal yorgunluk üzerinden kalkıyor. Artık dediğim gibi güvensiz insanlar sizin hayatından çıkıyor. Ve dünya kartı ne demek? Artık bir şey tamamlandığını gösteriyor. Çünkü dünya bir başarılı bir şekilde tamamlama. Ve burada görünüyor ki dost asa dokuzlusu Bir çaba, bir şey için büyük bir çaba harcadınız. Bu çaba size zor geldi. Çünkü ne demek? Bir sürü hata yaptınız, ne bileyim bu hataları telafi etmek zorunda kaldınız. Ve burada görünüyor ki bu dönem sona eriyor. Bak bir de dünya kartı bir tamamlama. Bu yolculuk sizin için tamamlanıyor ve hedefinize ulaşıyorsunuz. Hedefinize ulaşıyorsunuz. Bak başarınız ve burada görünüyor ki bak sanki bu yıpratıcı bir hayat sizin için sona eriyor bu dolunayla. Rahatlama geliyor. İmkanlar olacak. Sen bak burada görünüyor, sen gelişeceksin bak. Sen gelişiyorsun. Bakış açısı gelişiyor. Çevre gelişiyor. İmkanlar gelişiyor senin. Asa burada bak yeni bir başlangıçlar sizin için görünüyor. Dedim mal mülk ilgili bazı yeni bir başlangıçlar olabilir. Sonunda bir ev satın alacaksın, satacaksın, ne bileyim ev ilgili yeni, taşınacaksın, kira, mesela kiracı varsa yeni bir kiracı alacaksın. Asa Kralı. Çok güzel bir başlangıç, heyecan verici bir başlangıç olacak ve burada görünüyor ki bu başlangıç sayesinde büyük bir başarı yakalayabileceksin. Ve yeni biriyle burada tanışabilirsin arkadaşlar. Yeni biriyle hayatınıza girebiliyor. Bak. Tabii ki asalar veriyor. Asalar ne demek? Bir mücadele ve kader çarkı, kader. Ve burada görünüyor ki bu asa kralı bak yeni bir başlangıç yapıyorsun. Bu sende bak enerji, bu başlangıç sana güzel bir enerji veriyor. Ama ondan sonra görünüyor ki bir engeller çıkıyor. Bu engelleri açmak için her zaman şanslı olacaksın. Şans fırsatı olacak. Kader sana bu yeni yapacağı başlangıçları hayatını yenilecekse bak kader her zaman sana bir şans verecek. Kolay durumları kolaylaştıracak. Yeter ki sen vazgeçme, bazı engellerden korkma, mücadeleden vazgeçme ve kılıç dörtlüsü birazcık görünüyor ki bu yolda biraz görünüyor ki bak psikolojik bir yorgunluğu olduğu için dedim her zaman aklını önce bir bazı engeller olacak bak üzerine seni bak rekabet olacak bak yeni başlangıç rekabet oluyor, engeller oluyor, mücadele etme gerekiyor. Evet sistem seni destekliyor ama dediğim gibi bu da psikolojik bu yorgunluk sana verecek bu mücadele ve her zaman diyor ki kartımız yeni sağlığınıza bu yeni yolda sağlığınıza dikkat edin. Her zaman iyi dinlemeye unutmayın ki. Çünkü bu iyi dinlenemezseniz bu da sağlık sorunu etkileyecek ve burada senin verimlilik düşecek.
Mesela yeni bir işe başlarsın. Evet, iş güzel ama büyük bir rekabet var. Ama dediğim gibi her şey seni destekliyor, her şey senin yanında. Ama dediğim gibi de her zaman iyi olabilmek için, her zaman lider olabilmek için burada bir mücadele vermek gerekecek ve seni biraz fiziksel olarak yoracak. Ama iyi bir karşılığı iyi bir para kazanacaksınız. Yani burada görünüyor ki ama yine bu yolda dediğim gibi düşmanlarınız çok olacak. Bu düşmanlar size bir tuzaklar içine çekecek. Sanki sana bir konuda yardımcı olacak ama bu yardım değil. Bu ya bir şey yardım edecekler size, bunu karşılık senden fazla alacaklar. Onun için bu yolda tek başınasın, lider sensin. Kimsenin yardımları kabul etme. Kaderine güven, şansına güven ve bu yolda ilerle. Çünkü birileri sana yardım ediyorsa unutma bak, arkasında seni zora sokmak, sen de bunu seni tuzağa düşürmek. Böyle bak, yardımları kimse bir şey yardım ediyorsa bunu senden 10 kat geri alacak. Bu yardımlar bedava olmayacak. Evet, durum bu sevgili balıklar. Bugün de açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.